Arkadaşlar yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün e, atılmış olarak bulduğumuz malzemelerimiz var. Ve bunları hayvanlarımıza verip değerlendireceğiz. Birazdan aracımızdan indirip hayvanlarımıza vereceğiz. Arkadaşlar bu kadar ürünlerimiz çıktı. Burada hem tavuklarımıza hem de kuzularımıza ürünlerimizi ayırdık. Birçok ürünlerimiz var. Fasulye, maydanoz, havuç, karpuzumuz var, üzüm, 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 üzümlerimiz var. Ve şimdi tavuklarımızı açacağım. Şöyle göstereyim. Bakalım ne tepki verecek arkadaşlar. Hemen karpuza doğru gittiler. Diğerlerini açalım arkadaşlar. Diğer hayvanlarımızı da açtık. Bir çağıralım bakalım gelecekler mi? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yavaş yavaş geliyorlar. Arkadaşlar bunlar birinci gurkumuzun civcivleri ve ikinci gurkumuzun da civcivleri var. İkinci gurkumuzun civcivleri arkadaşlar şuradakiler.
Bu birinci gurkumuzun civcivi kaçıyor. Birazdan gelecekler arkadaşlar. Arkadaşlar yavaştan tavuklarımız gelmeye başladı. Şimdi tadını çıkara çıkara yemeye başladılar. Şimdi tavuklarımıza verdik. Şimdi de kuzularımıza bu yiyeceklerden vereceğiz. Bakın nasıl da tadını çıkarak yiyorlar. Evet, şimdi kuzularımıza doğru gidip bu yiyecekleri verelim. Evet arkadaşlar, kuzularımızın yanına geldik şimdi de. Onlara da bu yiyeceklerden döktük. Onlar da tadını çıkararak yiyorlar. Burada sularını da veriyoruz. Serin serin, soğuk soğuk. Bu yiyecekleri Allah razı olsun bir abimiz verdi. Çöpe atılacağı yerde hayvanların kursağına girdi. Allah razı olsun diyoruz. İsraf da olmadı bu nedenle. Arkadaşlar tekrardan civcivlerimizin yanına geldik. Ben bunları dökmek istiyorum. Belki öyle daha rahat yerler. Yani bu kadar üzüm yazık günah çöpe gidecekti.
Arkadaşlar evet, videomuz bu şekildeydi. Bugün atık olan malzemelerimizi, sebzelerimizi, meyvelerimizi hayvanlarımıza verdik. Afiyetle bir şekilde karınlarını doyuruyorlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.